Merhaba arkadaşlar. Bugün takipçimle video çekiyor. Sürprizim var diyor. Sürprizim neydi? Dur şimdi. Hı. Nedir? Tamam. Adamın dibisin ha. T, Ş, H. Heh. Tamam. Yok yok. Dur, burası değil. Adayı. Tamamdır. Biraz ters oldu. Tamam, videodasın. Şimdi burada her zamanki bildiğiniz görünüşün de iyiymiş. Biliyordum da yani. Tamam. <laughs> Çekiyorum şu an. Dans şovu, dans. Tamam, onu dinleyin. Dinleyin takipçimizi, arkadaşımızı. Abone olun, like atın. Evet.
Bunları yaparsanız. Bu arada bir şey duydum arkadaşlar. İnşallah olmaz öyle bir şey. 14 13 yaş altıların kanalı kapatılacakmış. Yani kapatılacak değil de yani izin verilmeyecekmiş. Tamam, bitmiş. Şimdi evim içine gösteriyorum. Gel gel. Evimin tepesi. Odam işte bu. Bunu sen de dursun da. Dur. Pantolonumu da buraya koyalım. Hayır, eşyalarımı orada unuttum. Püh, Allah. Neyse ki ne yaptın ya? Nasıl girdin oraya? Sen maden alanı. Dur. Madenine gidelim. Bunu nereye koyalım? Bir dakika. Geldim arkadaşlar. Olur. Tamam. Bu arada kanalım giderse ben oradayım ve kanalımdan abonelikten çıkmayın. Çünkü geri döneceğim. Büyüyünce. Büyümem biraz uzun sürecek <laughs> çünkü yani adamı belki son bir kez görürsünüz böyle. İyi bir bakın. Bu da yeni ekledik. Tamam. Kılıçlarım biraz sönük kaldı yani. Çünkü o bayağıdır oynuyor. Tabletim yeni olduğu için benimki. Yani döneyim.
Sağ ol yazalım. Oyunun mekaniklerine bayağı alıştım. Bu ne lan? Bu nasıl sağ ol yazısı? Yani birazcık biliyorum yani. Çözdüm bayağı. Taktiğim bu benim şu an bu. Bu benim taktiğim. Ben de bu arada onu da çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Eğer kanal GG olmazsa ya çekeriz yani. Bu arkadaşlar daha çok video gelmesi için abone olun. Yani rank nereden bakılıyordu? Rank neydi ya? Ha, 44. Şu herhalde. 44. Tamam 44. Rank. Kılıcımı da aldım gördüğünüz gibi. Arkadaşım verdiği şeyi de böyle biraz bayağı bir eski videolarımı izlerseniz. Rank neydi ya? 44 işte. 44 herhalde. Tamam, bu arkadaşın da bayağı bir oynamış, bayağı bir güçlenmiş. Ok. Tamam. Anlamadım, ne yazdın? Bu it ne? Böyle yapıyorduk herhalde.
Senin adana gidelim. Senin adana gidelim. Gidiyoruz. Adası da büyük herhalde. Yani direkt fırlatmadı. Oo. Uf uf. Bu kim lan? Sen ne arıyorsun? Ha. Bu da bir arkadaş. Üf. Oo. Şu an şaşa kaldım. Bayağı bir büyütmüş. Şu büyüklüğe bak ya. Benim adam bunun yanında da leblebi kaldı ya. Ne? Ha. Leblebi kaldı. Leblebi taneciği kaldı. Bu ne? Bayağı büyük. Bu ne arıyor anlamadım. Aa, köpek. Köpek. <laughs> Tipe bak. Köpek havada uçuyor. Uçan köpek. Tamam gitti. Zırhı da böyle arkadaşlar. Yani bayağı büyütmüş adasını. Ne ara geçti o kadar saniye? Saniye, saniye, saniye. Allah yandım, vallahi yandım. Ah. Ya yandım ya. Sen üf üf üf. Bu arada kırılmıyor bunlar herhalde. Geldim. Ne oldu? Aa, yine yandım. Ya ay ben kafama tüküreyim. Dur geliyorum. 1v1.
Tamam. Ticaret yaptık. Ama ben ona bir şey veremedim. Yani kendimi kötü hissediyorum. Sizin ben yavaş yavaş arkadaşa da yardım edeyim. Biraz yemek alalım ya. Bayağı da büyütmüş adasını. Buna kadar ediyor. Yıldız gidiyor. Yıldız gidiyor. Yıldız gidiyor. Satmayacağım da dur bir dakika. Öyle de yapabilirdim de ben böyle bakacağım. Bir tanesi bile çok ediyor yani. Yani düşünün siz, bayağı bir kasmış. Ben genellikle bunları bulduğum an satarım. Çünkü şeye ihtiyacım var. Bu ne ya? Neyse. Ne? Sadece bir tane şey isteyeceğim. O da bana çok gerek. Neydi onun adı? Ha. 10 elmas blok. Sadece bunları versen yeter bana. 10 elmas blok varsa ver. Yoksa canın sağ olsun. Bu ne? Bu ne? Böcek dekorasyonu. Ha, bunu da takmalık. Da şunu nasıl aldın? Ok. O zaman onu ver. Ya da istersen verme. O zaman onu verebilirsin. Yani. Yanlış anlama da. Ben bu arkadaşı çok sevdim ya. Bayağı da zengin, adaya bak. Üf, şunlar. Burada da bayağı bir şey koymuş. Süs dekorasyon. Onun şeyinde bu. Kilit ticaret. Gördüğünüz gibi bunlarla adamı güzelleştireceğim. Teşekkür ederim senden de. Bu ne? Ha, yemek. Yemeğe gerek yok ya. Yemek alırım ben. Gerek yok, gerek yok. Tamam. Sonraki videomuzda bu arkadaşlar troll yapmayı düşünüyorum. Yorumlarda tartışırız bunu. Burayı izleyecektir.
Yok, sağ ol. Yani baya burada da ağdal var herhalde. Şeyin dedi. Bunu biliyorum zaten. Alacağım ben bunu bir gün, merak etmeyin. Ama biraz aşırı pahalı gibi gelmişti bana bu. Çünkü yani yaparım ben. Villa mı? Villa yapmış. Villa. Takip edelim. Zıplayarak gideceğim ben. Çocuğu geçeceğim az kalsın. Yavaş. Oy. Kaç katlı lan? Allah düştüm. Kaç katlı burası? Oy, tepeye de köy yapmış. Yani belli rankını da görmek isterseniz 91 seviye level. Oo, çok iyi ha. Altta da şey var, üstte de şey var. Yani bunu ben yapsam yapsam 2 yılda yaparım. Çünkü aşırı zor. Yani aday büyütmek aşırı zor yani. Çünkü yani bayağı bir şeyin olması gerekiyor. YouTube kanalın var mı? Yok. Var mı? Ne oldu? Yenisini aç. Ne aç? Üf, benim de öyle kapanmıştı ya. Vallahi abone olurum.
Bu arada ben bu arkadaşı şey yapmak istiyorum. Şimdi söylemeyeceğim. Video izlerken görsün. Onu şey partneri yap. Kanal partneri ilan ediyorum. Kanalının patı. Oh. <laughs> Az kalsın düşüyordum ha. Düşseydim valla. Bu ne lan? Al al. Senin bu senin. Attım, al al. O senden senin. Senin onlar yani. Hırkız mıyım ben? Dur şuraya bakalım. Beyaz blok. Gerek yok, gerek yok. İstemem, istemem. İstemem, sende dursun sende. Neyse hadi kırmayayım. Bayağı güzel sandıklar var burada. Bayağı bir. Yani bu adayı büyütmek yani 2 yılını almıştır yani. Akşam troll yapak. Akşam yapabilirsek troll videosu çekeceğiz Skyblock'ta. Ey varsa B Nili S Bedwars da çekeriz. O kim lan? Hırkız mı geldi hani? Hırkız, hırkız, hırkız. Ah, hırkız var. <laughs> Bu arkadaşı kanal partneri ilan ediyorum. Yani çünkü bayağı iyi bir şey. Kimsin lan sen? Anan. Hoppala. Şuna bak. Sen kimsin? Bak. Bu biraz noob kıyafeti giymiş. Gitti. <laughs> Ne oluyor? Bu mu yapıyor? Bunu nasıl yaptın?
Of. Geldim. Aa, önceki yerimi. Aa, yine bu geldi gitti. Aa, herhalde sen mi koyuyorsun? <laughs> Sen koyuyormuşsun. Allah. Kop. Nı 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 yuh. Oğlum kaç tane yerin var senin? Bunları nasıl yaptın? Vallahi bu da ilk başladığı alan olmalı. Yani herhalde orası. Bayağı büyütmüş odasını. Gördüğünüz gibi. Bu arkadaşı sizi çok sevdim. Bu ne? Aa! Oğlum ne yaptın sen? Bunu ben yapamam vallahi. Gizli yer. Çok iyi. Bayağı iyi, beğendim. Ah kafam. <laughs> Kafam gitti. Ah. <laughs> Kafam gitti. <laughs> Bayağı bir süs eşyaları buldum yani. Arkadaşa da çok teşekkür ederim yani. Kanalı da gitmiş arkadaşlar. Yani ben o acıyı çok iyi bilirim. Benim de gitmişti. Benim de kanal gitmişti yani. Hem de iki kanal. Yani çok fazla üzülmüştüm ilk kanalımda. Çünkü bundan çok fazla abonem vardı şimdikinde. O takipçilerimi de bulamıyorum artık yani. Çünkü ismim o zaman değişikti yani. Beni de tanıyamazsınız. Sesim de çok küçüksü geliyordu. Bundan daha küçüksü yani. Tanıyamazsınız. Video bayağı uzun oldu. Neyse. Çekiyoruz işte böyle uzun videolar. Seversiniz belki diye. Du. Uy, külçeli külçeli. Çok iyi ha. Bura özel. VIP yeri. Şurası ise herhalde bu altın bloğu kalmamış. Orayı da böyle yapmış. Yani orası kalmasın öyle diye. 32 tane şey.
Vardı S. Vardı. Öldü. Öldü. Hepsi de bir tane boss var şöyle. Üçüncü yerde lav şeyinden sonra. Şu vardı işte. O vardı. Sela oldu. Öldü. Hepsi de o boss yüzünden. O boss'um ben. O haritadan da bir daha girmeyeceğim bu arada. Şeylerini de almayacağım. Çok güzeldi. Bunun gibisi vardı. Bayağı da. Herhalde bunun daha aşağısı var. 31 depo. Sword Cube. Block Cube. Bayağı iyi ha. Tamam okumuyorum. Televizyon var. Bu arada ben bu Bedwars Skyblock'a hep şey yapıyorum. Skyblock. Sevdim bayağı. Bu ne? Of, teşekkürler. Yani zengin ne oluyor lan? <laughs> Kafasına çarpıyormuş. Ben de korktum kim vuruyor diye. Oyun mu bozuldu? Bunları nereden buldu acaba? Gerek yok yani. Yani adamdaki her şeyi bitireceksin yani. İstemiyorum yani, yeter, sen de kullan ya. Yani benim verecek bir şeyim yok yani bu adayı gördükten sonra. Yani ne versen boşuna yani. Çünkü bu adayı yapan yani küp vermesi gerekiyor, oyun küpü. Ve bayağı bir şey. Bye. Akşam 19 gel. Tamam, bunu yapsın. Akşam troll videomuz geliyor arkadaşlar. Onu da izlemeyi unutmayın, troll videomuzu. Adası da böyle yani. Bayağı bir beğendim. Şimdi kendi adamı göstereceğim. Kendi adamı göstereceğim. Bak kıyaslayın bakalım farklarını. Dı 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 dı. Şunu böyle süs diye yaptım yani.
Şurası da depo gibi bir şey şimdilik. Şu tarafa bir şeyler yapmayı düşünüyorum. Yani şu tarafa böyle bir tarla yapacağım. O tarladan da yemek şeyimi karşılayacak. Neyse arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadar olsun. En uzun videolarımızdan biri oldu şimdiye kadar ki. Yani bayağı bir uzun oldu. Neyse bay bay.